Beyler merhaba. <laughs> Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Lan oğlum bak bayağıdır kaç on, on beş gün oldu değil mi? Aynen on beş gündür gelmiyor. Niye gelmiyor? Şimdi beyler config'imi istemişsiniz. Duydum ananı avradını. Amına koyayım. Neyse dur anlatacağım ben. Gel bir başlayacak da ben anlatacağım, bekle. Şimdi beyler konu şu aslında, benim şu boktan C F G'yi istemişsiniz. User C F G yani şu anda kullan ananın amına. Bak ha bu arada yeni benim oğlum benim öbür mikrofon bozuldu. Gittim anda bunu aldım. Yaka mikrofonu mudur nedir amına, Boyka diye bir şey. Boyka M Y bir şey bir şey işte, boş verin geleni. Bu da bok gibi, hiç olmazsa yine iyi hani idare eder bir şekilde de. Ama yine de bok gibi, böyle bir sesimi bir değişik alıyor. Öbür mikrofon gibi değil anasını satayım. Bok gibi, harbi bok gibi ya. Oğlum öbürkü var ya durduk ananın avrat çocuk. Ya öbürü durduk yere bozuldu. Bunu aldık. Bu da dediğim gibi götüm gibi ses veriyor. Arkada dip, ufak bir dip ses var ama yapacak bir şey yok. Şimdi olay şu bak. Olay ne biliyor musun? Benim user config var ya. Benim C F G, benim config, benim. Benim ayarlarım yani, anladın mı? Çocuğu benden daha iyi oynuyor <laughs> bu ya. Benim ayarlar var ya, onları vereceğim bu gizli. Onu nasıl vereceğim? Hani vereceğim işte bir şekilde. Discord'dan vereceğim büyük ihtimal. İşte e, vereceğim yani. Şimdi ayarlarımda ne var? Kırmızı crosshair var. İsmini değiştirmedim. Oyun yöneticisi yaptım. Kafanıza göre değiştirirsiniz. Dur şunu bir öldüreyim. Oğlum bunlar akıllaşmış. Ananın am- o pompalıyı. Bu neyse. İşte ne var? Anlatayım dur. F P S sabitleme var. Ondan sonra şöyle şey var. Ne, ne derler lan buna? Ee, daha bir akıcı işte. Oyunlar karanlık yerler parlak. Ee, mesela sekme oranı daha az. Şöyle şöyle. Bak şöyle tarıyorum. Gördün mü? Sekme oranı daha az. Bu sizin işinize yarar. Mesela şöyle tak bırak tak bırak. Gördün mü? Aynı yer. Yani hemen hemen aynı yere sıkıyor. Bak şöyle kafa botlarla oynuyor zaten de. Oğlum adam beni görmeden sıkıyor. Bunlar, oğlum bunlar ne olmuş? Bunlar böyle değil mi? Bak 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 ite oğlum ben bok gibi ya, on beş gündür oynamıyoruz ya. Bak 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 bak. Neyse gel onu ben size göstereyim de nasıl yapacağızı. Neyse hadi. Ha işte şimdi beyler bak bunu, ha şu var ya şurada config mofig bir şey yazıyor. Ha işte bunu bunu. Oğlum gecenin bir vakti gözünü seveyim saate bak ya. He bunu işte indiriyorsunuz, Discord'a geliyorsunuz alıyorsunuz falan. Neyse bunu indirdim, masa üstüne attın. Ondan sonra şabına diyorsun C S dosya konumunu aç. C S Strike buraya giriyorsun. O indirdiğin şey var ya, bunu bunun içine atıyorsun. Devam meyam diyorum işte. Ondan sonra tamam. Ondan sonra bitti. Başka bir bok yapmana gerek yok yani. Daha ne, ne olsun amına koyayım, daha ne bekliyor? Adam indirdikten sonra otomatik zaten oluyor. Bir bok yazmanına gerek yok. Eğer olmazsa exec exec user config nokta cfg, ha böyle yazın, böyle de olur ya da config cfg yaz, ikisinden biri. Bir dakika ben de denemedim ama bir bakayım ya, olacak mı lan? Ben de vallahi denemedim. User'i sil config, aynen aynen, he config nokta cfg, evet böyle yapar, bunu yazmayın.
Senin kafanı sikeyim.
Dur bunu yazma, bunu ya- bu bozuyor. sıfır nokta sıfır bir. Tamam o, o config'i yazmayın, o sıfırlıyor. Siz boş verin, o otomatik olur zaten. Oyunun anasını ağlattık, anasını. Bak işte böyle normali böyle bak, karanlık gözüküyor adamlar. Yani böyle işte, tamam hadi bu kadar ya, daha ne anlatayım, hadi görüşürüz. Haydi bay. Aman arkadaş. Öldür lan.